Haber Merkezi'nden iyi sabahlar sayın seyirciler. Saatlerimiz 6'yı gösteriyor. Bu sabahta dünü ve bugünü özetlemeye devam edeceğiz. Güne başlarken haber özetleriyle başlıyor. İstanbul Fatih Camii'nde 5 yıldır süren restorasyon tamamlandı ve cami Fethi'nin 559. yıl dönümünde yeniden ibadete açıldı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da açılıştaydı. Saatlerimiz 7'yi gösteriyor. Bir saati geride bıraktık. Haber özetleriyle başlıyoruz bu bölümde. Özen Erkuş'a teşekkür ediyoruz ve gazete manşetlerine dönüyoruz. İlk olarak Milliyet Gazetesi'ne bakacağız ama Hürriyet Gazetesi'ni ilk sıraya alalım. Hürriyet Gazetesi'nin manşetine bakacağız. Kürtaja süre ayarı diyor. 10 hafta sınırı 4 haftaya inebilir. AK Partili yöneticiler Başbakan Erdoğan'ın kürtaj cinayettir sözü üzerine çalışmalara başladı. Başbakan Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Batı'da da yasalar var açıklaması yaptı. Dün de Amerika Birleşik Devletleri'nde kürtaja karşı mücadeleler ve yasalar var dedi. Batı'nın birçok toplumunda yasalar var. Burada bunları çalışıyoruz derken Sağlık Bakanı Recep Akdağ şu bilgileri verdi. Rapor hazırlıyoruz. Sezaryen ve kürtaja tıbbi gereklilik olmadıkça asla başvurulmamalı açıklaması yaptı. Hürriyet Gazetesi'nin bir başka haberiyle devam edeceğiz. 149 sefer iptal edildi. Havacılık iş koluna grev yasağı getiren kanun teklifinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmesine tepki gösteren Hava İş Sendikası üyeleri dün saat 03'ten gece 23.30'a kadar iş bırakma eylemi yaptı. Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'ın açıklaması olmuş. Yaşanan sorun vatandaşı perişan ederse gerekli adımı atarız açıklaması yaptı. Hürriyet Gazetesi'nin İlk iki haberini aktarmış olalım ve Milliyet Gazetesi ile devam edelim. Yine kürtaj yasası geliyor başlığıyla görmüş az önce aktardığımız haberi. Başbakan Erdoğan kürtaja karşı olduğunu açıkladıktan 3 gün sonra bakanıma söyledim zaten bir yasa hazırlıyoruz, bunu da çıkartacağız açıklaması yaptı. Akdağ'ın açıklamaları da olmuştu. Yarım puan iyileştiren hakem kuruluna bu sözlerle tepki gösteren KESK Başkanı eylemlerimiz sürecek açıklaması yaptı. Hakemler şike yaptı açıklaması geldi. Ve Karadayı açıklamalarda bulundu. Fikret Bila'nın haberi yine ilk sayfada Milliyet Gazetesi'nin sürmanşetine taşınmış. 28 Şubat döneminin kuvvet komutanlarının alındığı 5. dalgadan sonra dönemin Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı neden yok sorusu öne çıkmıştı. Dün telefonla arayan Karadayı beni götürmeye kalkarlarsa kafama sıkarım dediği iddialarını yalanladı. Ben 50 yıldan fazla TSK'da şerefle hizmet yaptım. Hayatım boyunca yasal olmayan hiçbir şey yapmadım. Çağırırlarsa gider ifademi veririm açıklaması yaptı. Fikret Bila'nın yazısı ayrıntılarıyla Milliyet Gazetesi'nde.
Ve devam ediyoruz Sabah gazetesiyle Şamaroğlan'ı yaptırmayız diyoruz. Günün haberi olarak sürmanşete taşınmış. Başbakan Erdoğan ne milli iradeye gölge düşürmek isteyenlere izin veririz diyor, ne de devleti Şamaroğlan'ına çevirmek isteyenlere çanak tutarız açıklaması yapmış. 28 Şubat'la biz hesaplaştık diyor. 12 Eylül'ü biz yargıya taşıdık. Türkiye artık ne askerin sivilin kulağına çektiği ne de sivilin askerin ensesine vurduğu bir ülke değildir. Ne de BDP'li kalleşlerin, PKK'lı kalleşlerin benim subayımı, askerimi gelip arkadan şehit ettiği bir ülke değildir açıklaması yapmış. Başbakan Erdoğan rüyasında dedesinin çağırdığını görüp ailesine yazan ve sonra şehit olan Astsubay Serhat Gencer'in vatan yolunda öldüm dediği mektubunu okurken de grup toplantısında oldukça duygulu anlar yaşandı. O duygulu anlardan bir tane fotoğraf karesi de yine sürmanşete taşınmış. Ve manşete bakacağız hemen. Polis kavgada astım hastasının sıkmayın uyarısına rağmen biber gazı kullanınca genç adamın beyin ölümü gerçekleşti. Oğlunun bitkisel hayata girdiğini öğrenen anne Yücel Birben, "Çağını benden alsanız, aldıysanız aslan gibi oğlumu iki polis devirdi." Şampiyon Boğaz'da ölüme atladı. İtalyan voleybolcu Giulia Albini önceki gece kiraladığı bir araçla Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne geldi ve kendini boşluğa bıraktı. Sabah gazetesinin ilk sayfa haberleriydi ve devam ediyoruz Vatan gazetesiyle. Kürtaja yasak yolda, kürtaj cinayettir diyen Başbakan Erdoğan'ın sözleri yine manşete taşınmış. Yasal düzenlemenin bir ay içinde meclise getirileceğini açıkladı. Az önce de aktardık ve 10 haftalık sürenin 4'e indirilmesi ya da kürtajın tamamen yasaklanması gündemin ilk sıralarında. Ve hemen yanındaki habere bakacağız. Katar'da çıkan alışveriş merkezi yangınında hayatını kaybeden Yeni Zelandalı üçüzler dünyayı yasa boğdu. Katar'ın başkenti Doha'nın en büyük alışveriş merkezinde 13'ü çocuk 19 kişinin ölümüyle sonuçlanan yangından büyük bir dram çıktı. Transfer haberi aktaracağız. Fenerbahçe'nin yeni sözleşme önermediği Emre Belözoğlu UEFA Kupası'nı kazanan Atletico Madrid'le yıllığı 2,5 milyon eurodan 2 yıllığına anlaşma yaptı. İspanyol kulübü internet sitesinden anlaşmayı duyurdu. Messi'nin aktardığı bu haberi de sizlere aktarmış olalım ve Habertürk gazetesiyle devam edelim. Başbakan Erdoğan'ın sözleri yine manşette, bu sefer Uludere için konuştu diyor gazete. Onlar mayına niye basmıyor? Uludere için Sarıkamış örneği veren Başbakan Recep Tayyip Erdoğan BDP'ye kalleş dedi ve kaçakçılar bombalara basmıyor. Harita kimlerin ellerinde diye de bir soru yöneltmiş Uludere olayıyla ilgili. Ve devam ediyoruz. Üçüncü köprü için hedef 2015'te açmak. İstanbul Boğazı'na inşa edilecek üçüncü köprü ihalesini 10 yıl 2 ay 20 günü yapım ve işletme teklifiyle İçtaş Asalde Ortak Girişim Grubu kazandı. Ulaştırma Bakanı Yıldırım hedef en geç 2015'te hizmete sokmak açıklaması yaptı.
Ve dünkü önemli bir dava. Mahkeme Başkanı dün Aziz Yıldırım'a aynı cezaevinde kalan Cübbeli'yi sordu. Dedi ki Cübbeli sana dua ediyor mu? Hemen bakalım ayrıntılara. Şike hakimi Trabzonlu yöneticinin tepesindeki hocaya okuttuk sözüyle ilgili Yıldırım'a hoca yanında sen de okutuyor musun diye takıldı. Yıldırım da okuyor tabii, boyuna bizim için de okuyor açıklaması yaptı. Mahkeme Başkanı'nın dün Aziz Yıldırım'a sorduğu soru buydu. Cübbeli sana dua ediyor mu diye. Habertürk gazetesinin öne çıkan haberleriydi bunlar da. Ve devam ediyoruz Radikal gazetesiyle. Karada eylem, havada rötar başlığıyla gelmiş dünkü grev hakkı elinden alınmaya çalışan Türk Hava Yolları personeli uçmayınca dün birçok seferde gecikmeler yaşandı. Bakalım hemen. 28 Şubat'ın MGK üyesi 4 komutanı dönemin Genelkurmay 2. Başkanı Çevik Bir'in aksine ifade verdi. VÇG, MGK kararlarından bağımsız olarak Genelkurmay karargahında kuruldu diyor. Emekli Paşalar Çörekçi, Köksal, Koman ve Kılıç MGK kararlarında imzamız var. Ancak Batı Çalışma Grubu ve Batı Eylem Planı Genelkurmay'da hazırlandı denmiş ve bilgimiz yok açıklaması yapmışlar. Teoman Koman daha da ileri giderek VÇG oluşumunu emekli olduktan sonra duyduğunu açıklamış. Oysa Çevik Bir 13 Nisan'da savcılığa verdiği ifadede VÇG'nin MGK'daki kararlarla kurulduğunu ifade etmişti. Ve devam ediyoruz. Radikal Gazetesi'ni de gazete turumuzda tamamlamış olalım ve Zaman Gazetesi'nin manşetindeki haberi sizlere aktaralım. Balyoz sanıklarına özel yasa demokrasiyi zaafa uğratır diyor. Tüm amiraller, tuğamiraller İlgar ve Çakmak'a ait olduğu ileri sürülen iki ayrı ses kaydındaki ifadeler önemli bir iddiaya da gündeme taşıdı. Balyoz sanıklarına tahliye yolunu açacak yasal düzenleme mi yapılıyor sorusu. Hukukçular böyle bir düzenlemenin terör örgütleri ve cuntalar karşısında havlu atmak anlamına geleceği uyarısı yaptı. AK Partili Mustafa Şentop ise Türkiye'de hukuki işleyiş değişti. Kimse yargı sürecine müdahale edemez açıklaması yaptı. Ve devam edelim. Zaman Gazetesi'nde tamamlamış olalım. Cumhuriyet Gazetesi ile eski Genelkurmay Başkanı Başbuğ 11 yetkilinin tanık olarak ifadeye çağrılmasını istedi. Bu isimler arasında Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Başbakan Erdoğan da var. Ergenekon davasında tutuklu yargılanan eski Genelkurmay Başkanı Başbuğ, Cumhurbaşkanı Gül ve Başbakan Erdoğan'ın yanı sıra Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Çiçek, Başbakan Yardımcısı Atalay, eski Milli Savunma Bakanı Gönül, Devlet Bakanı Bağış ve AKP Milletvekili Şirin Ünal'ın da tanık olarak dinlenmesini talep etti. Başbuğ'un dinlenmesini istediği isimler arasında eski Genelkurmay Başkanı Koşaner, Deniz Kuvvetleri Komutanı Ataç, Hava Kuvvetleri Komutanı Babaoğlu ile Jandarma Genel Komutanı Işık da bulunuyor.
Ve devam ediyoruz. Yeni Şafak gazetesi var sırada. Yeni Şafak gazetesinin manşetine bakacağız. BÇG'yi adliye avlusuna bıraktılar diyor. 28 Şubat sürecinde terör estiren Batı Çalışma Grubu soruşturma konusu olunca sahipsiz kaldı demiş bu konuyla ilgili de Yeni Şafak gazetesi. Savcıya hesap veren 4 yıldızlı paşalar BÇG'nin kuruluşu konusunda ihtilafa düştü. Çetin Doğan BÇG'nin kuruluşu için MGK'yı Teoman Koman ve Hikmet Köksal'sa karargahı adres gösterdi diyor haberde. Ve devam ediyoruz. Bir sonraki gazete ve son gazetemiz Akşam Gazetesi'nin manşetine bakacağız. Çeçenler çıldırmış olmalı diyor. İş dünyası çılgın teklifin şokunda. 3. Boğaz Köprüsü ihalesini İbrahim Çeçen'in İçtaşı'yla İtalyan Astaldi ortaklığı kazandı. Yapım ve işletme içinse toplam 10 yıl 2 ay 20 gün süre veren ortakların hesabına kimse aktarıp turumuzu noktalayacağız. İçişleri Eski Bakanı Mehmet Ağar'ın kaldığı Aydın Yeni Pazar cezaevine 11 yeni hükümlü ve tutuklu nakledildi. Yeni mahkumlar Ağar'ın kaldığı yüksek güvenlikli bölüme geçiş yapamayacaklar. 11 yeni misafir ve Ağar yine yalnız. Bu haberle turumuzu noktalayalım ve gündemin diğer ayrıntılarına bakmaya devam edelim. Az önce gazete başlıklarında da vardı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Uludere olayı ile ilgili beklenen açıklamasını partisinin grup toplantısında yaptı. Başbakan terör mağdurlarının hikayelerini anlattı. Terörle mücadelenin zorluklarına dikkat çekti. Başbakanın konuşması sırasında bazı milletvekillerinin gözleri doldu. Başbakan konuşmasında CHP ve BDP'ye de sert sözlerle yüklendi. Saatlerimiz 8'i gösteriyor. Güne başlarken de 2 saati geride bıraktık. Haber özetleriyle başlayalım, ayrıntılara sonra.